حركة الخدمة تميزت بهذه الشمولية، بهذا التوازن، بهذا التكامل بين جميع المجالات.
Hizmet Hareketi bütün bu alanlardaki hizmetleri kapsayıcı bir bakış açısı, dengeli ve mükemmeli hedefleyen bir yaklaşımla toplayabilmiştir. Toplumun ihtiyacı olan her alana eğilmiştir.
وكأنني يمكن أن نقول بعبارة موجزة: اجتمعت لديها ما تفرق عند غيرها.
Hizmet Hareketi bünyesinde diğerlerinin bütün hizmet kalemlerini toplamıştır.
أوفياء، أتقياء، أنقياء، أشرف على تأطيرهم وتكوينهم. جسدت الإسلام ميدانيا. أكثر من ذلك، أو بعبارة أخرى، مدرسة الخدمة استطاعت بجهودها واجتهادها أن تعطينا هذا النموذج،
Ben kardeşiniz Said Buyezri, Cezayirliyim.
أخوكم سعيد بويزري من الجزائر، وبالذات من منطقة القبائل، والآن أستاذ بالجامعة في جامعة مدمع تيزي وزو، أساسا أدرس المواد القانونية.
Cezayir'in Tizi-Ouzou şehrinde Mevlüt Mammeri Üniversitesi'nde hukuk dersleri veriyorum. Hakikaten bu hizmet hareketi, daha önce de ifade ettiğim gibi örnek alınması gereken, takip edilmesi gereken bir modeldir. Bu hizmet hareketi uygulanabilir, pratik hayata tatbik edilebilir örnekleriyle günümüzde örnek alınmayı ve takip edilmeyi gerçekten hak etmiştir.
في الحقيقة حركة الخدمة كما قلت تعتبر يعني تستحق الاقتداء، يعني مثلا أنموذج عملي يستحق الاقتداء أن يقتدى به.
Tabii ki İslam aleminde mevcut diğer hareketleri bütün bütün inkar etmiyoruz. Onlar da farklı entelektüel alanlarda, eğitim ve kültürel alanlarda faaliyetler yapmaktadır.
طبعا لا ننكر وجود حركات أخرى في العالم الإسلامي، هناك حركات أخرى تعمل في المجتمع، تعمل في مجال الفكر، تعمل في المجالات الحضارية المختلفة، تعمل في المجال التربوي، في المجال التعليمي، وكذلك هناك مؤسسة تعمل في المجال الخيري، يعني موجودة مثلا في السعودية، موجودة في الكويت، موجودة في قطر، موجودة في اليمن، موجودة في الجزائر، موجودة في ليبيا، في تونس، في المغرب، موجودة في مصر، موجودة يعني في يعني الأمثلة على سبيل المثال وليس على سبيل الحصر.
Aynı şekilde mesela Suudi Arabistan'da, Kuveyt'te, Katar'da, Yemen'de, Cezayir'de, Libya'da, Tunus'ta, Fas'ta ve Mısır'da farklı farklı hayır işlerinde faaliyet gösteren müesseseler vardır. Bahsettiğim yer isimleri sadece örnek kabilindendir. Yoksa bütün İslam dünyasında bu türlü organizasyonlar vardır. Bulundukları lokal yerlerde insanlara çok çeşitli alanlarda hizmet götürmeye çalışan birçok organizasyon, hareketler vardır. Ancak hizmet hareketini diğerlerinden ayıran en belirgin özelliği tekamül vasfı diyebileceğimiz bütüncül, kapsayıcı bir yapıya sahip olmasıdır.
يعني هناك حركات، هناك جمعيات تنشط في جميع كما قلت في مجالات كثيرة، وأبدعت وأنتجت وقدمت الكثير لشعوبها.
Bunu biraz açalım. Mevcut birçok hizmet organizasyonları ki hepsine saygı duyuyor ve yaptıkları hayırlı işlerini takdir ediyoruz.
ولكن الملمح الذي تميزت به حركة الخدمة أن فيها تكامل، بمعنى الكثير من الحركات مع احترامنا للجميع وتثميننا لجهودها يقينا أنها تركز على مجال خيري.
Bunların hemen hemen hepsi belli bir hizmet alanında yoğunlaşmış hareketlerdir. Mesela sadece sosyal yardımlaşma ve hayır işlerine odaklanan organizasyonlar var. Sadece bu alanda faaliyetleri var. Bazı organizasyonlara bakıyorsunuz, sadece sağlık hizmetlerine odaklanmış.
مثلا نجد جمعيات تهتم فقط بالعمل الخيري فقط لا غير، يعني تنشط في العمل الخيري.
Muhtaç olan hastalara sağlık hizmetlerini götürüyorlar. Sadece bu sahada faaliyetleri var. Aynı şekilde bazı organizasyonlar da günümüzün amansız hastalıklarına çare bulma adına çalışmalar yapıyor.
هناك بعض الجمعيات تتخصص في العمل الطبي، أي تقدم الخدمة الطبية للمرضى وفقط المحتاجين.
Mesela kanser hastalığıyla mücadele için kurulmuş vakıflar var.
هناك جمعيات تقدم أيضا خدمات لبعض المرضى كمرضى السرطان مثلا، عافانا الله جميعا من هذا المرض.
Allah tüm kanser hastalarına şifa versin. Kur'an-ı Kerim'in öğretilmesi ve ezberlenmesine yönelik çalışmalar yapan organizasyonlar var ve bu gerçekten çok takdir edilecek ve çok ehemmiyetli bir hizmettir.
وكذلك هناك جمعية تهتم بتعليم القرآن وتحفيظه، وهذا أمر له أهميته له قيمته يقينا.
Çevrenin, tabiatın korunması ve temiz tutulmasına yönelik çevreci organizasyonlar da var ve bu da çok ehemmiyetli bir hizmet kalemidir.
وهناك جمعيات تهتم بالبيئة، بالجانب البيئة، بنقاء البيئة ونظافة البيئة، وهذا أمر أيضا مهم.
Ancak Hizmet Hareketi diğer bütün bu organizasyonlardan farklı olarak farklı farklı bütün bu ehemmiyetli hizmet kalemlerini bünyesinde toplayabilmiş, bütüncül bir bakış açısıyla insanlığa hizmet etmeye kendini adamış bir organizasyon olarak dikkat çekiyor.
ولكن حركة الخدمة اجتمعت لديها الصفات التي تفرقت عند غيرها، وهذا الملمح يعني مهم جدا. لذلك كما قلت قبل حين هذه الحركة تستحق أن يحتذى بها.
Ve işte bu gerçekten bu hareketin çok mühim ve belirgin bir vasfıdır.
ونحن والحمد لله رب العالمين كل خير أينما ظهر في أمتنا الكبيرة فهو خير لنا.
Bundan dolayıdır ki bu hizmet hareketi bugün örnek alınması gereken, takip edilmesi gereken bir model harekettir. Ve Allah'a hamdolsun ki bu ümmet için her nerede hayır adına bir adım atılırsa o hepimiz içindir.
ويكفي أن نستدل على ذلك بهذا المؤتمر العالمي الكبير الذي يبحث في الأصول الشرعية، في الأدلة الشرعية، وبالذات في مجال مهم جدا وهو الاجتهاد والقياس.
Bu büyük uluslararası konferans bunun bir delilidir ki bu konferansta çok önemli bir konu olan İslam hukuku metodolojisi alanında hukuki deliller ve hususiyle de içtihat ve kıyas delilleri üzerine müzakereler yapıldı.
ما أحوجت أمة الإسلام إلى أن تحرك أداة الاجتهاد. لماذا؟ تحريكا للعقول وإعمالا لها، تطبيقا لنصوص الوحي الطاهر، وكذلك لاستنباط ما ينفعنا وما يستجيب لمستجدات الإنسان في عالم اليوم، وما يسمى بفقه النوازل، النوازل الجديدة، وكذلك لإخراج الأمة من أزماتها وتقديم العلاجات المختلفة لأمراضها.
Bugün İslam ümmeti içtihat müessesesinin işler hale getirilmesine ne kadar muhtaçtır? Neden? İçtihat, dupduru ilahi vahiy ışığında aklın işletilerek onun harekete geçirilmesi demektir. İçtihat, zamanın getirdiği yeni gelişmeler karşısında günümüz insanının karşılaştığı sorunlara yine onların yararına olacak şekilde çözümler sunabilmektedir. İşte bu fıkhul nevazil tabir ettiğimiz çağdaş fıkhın oluşturulması demektir.
إذن يكفي هذا الملمح أن هذه الحركة الخدمة جمعتنا لمرات عديدة في هذه المؤتمرات، وأكثر من 90 دولة ممثلة حاضرة في هذا البلد.
Aynı zamanda içtihat, ümmetin karşı karşıya olduğu ciddi krizlerden kurtulması ve kronikleşmiş hastalıklarına hepsinin karakterine göre farklı farklı reçeteler sunulması adına çok önemlidir.
هذا ملمح واضح وكبير، الاهتمام بجميع مجالات الحياة، في المجال الفكري، في المجال العلمي، في المجال التربوي، في المجال العمراني، في مجالات التربية والتعليم.
İşte bu denli önemli konularda uluslararası toplantılar vesilesiyle bizleri defalarca bir araya getiren bu hizmet hareketi, bunlar bu hareketin farklılığını göstermesi açısından yeterli değil midir?
في الحقيقة هذا أنموذج لابد أن نشجعه ونقول هذا الحمد لله منبع صافي من منابع أمتنا، وحيث تفجر الخير يعم الأمة.
Bugün burada 90'dan fazla ülkeden katılımcılar var. Bu gerçekten çok dikkat çekici, çok önemli bir hadisedir.
ونتذكر ما قاله هارون الرشيد حينما خرج ورأى وأبصر سحابة ولكنها عابرة، فقال يخاطب السحابة قال: أمطري حيث شئت فإن خراجك سيأتيني، أمطري حيث شئت فإن خراجك سيأتيني.
Hayatın tüm alanlarına eğilmek ve hizmet etmek, fikri, entelektüel alanda, ilimler sahasında, eğitim öğretimde ve toplumun altyapısını oluşturan tüm alanlarda. Şu bir gerçek ki bu hizmet hareketi desteklenmesi, alkışlanması gereken bir modeldir. Ve elhamdülillah diyoruz ki bu hareket ümmetimizin saf, dupduru kaynaklarından bir kaynaktır.
إن شاء الله الآن حيث أمطرت سحب الإسلام سيعم خيرها إن شاء الله تعالى الأمة قاطبة.
أولا مدرسة كبرى الأم يعني ولدت وأنجبت مدارس يعني عبر تقريبا حوالي 160 دولة.
Etrafına her daim hayır ve iyilik yaymaktadır ve tüm insanlık bundan istifade etmektedir. Burada Harun Reşit Hazretlerinin gökyüzündeki gelip geçen bir buluta dediği şu sözünü hatırlıyoruz.
يعني تواجد الحركة، حركة الخدمة في حوالي 160 دولة عبر العالم، يعني هذا مظهر الصحة، مظهر قوة.
Buluta şöyle seslenmişti: Ne zaman istersen o zaman yağmur yağdır. Neticede onun semeresi, faydası dönüp bana gelecek. İnşallah bu hizmet hareketi gibi nerede bir bulut İslam adına yağarsa bundan bütün bir ümmet istifade edecektir ve etmelidir.
نسأل الله عز وجل أن يديم علينا هذه النعم وأن يتم علينا هذه النعم. أما بالنسبة لتجربة المدارس، المدارس في حقيقة تجربة رائدة لعدة أسباب.
Başlangıçta Muhammed Fethullah Gülen'in etrafındaki arkadaşlarıyla bizzat tesis ettiği hizmet okulu adeta bir anne gibi diğer okulları ve müesseseleri doğurmuştur.
السبب الأول الاهتمام بالتربية والتعليم، هذا أمر في غاية الأهمية لأنه ينصرف إلى صياغة النفوس، إلى من خلال التربية وصياغة وملء الرؤوس بالعلم، لأن الله في القرآن الكريم قال: يزكيهم ويعلم، يتلو عليهم الكتاب ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
Ve bugün bu okullar yaklaşık 160 farklı ülkeye yayılmıştır. Bu hizmet hareketinin dünya çapında 160 ülkeye ulaşması bu hareketin doğru yolda olduğunun bir göstergesidir. Ve aynı zamanda bu hareketin etkinliğinin bir göstergesidir. Allah'tan bu hizmet nimetini devam ettirmesini ve tamamlamasını dileriz. Bu okullar hakikaten hizmet hareketinin lokomotifi mesabesindedirler.
فإذا كان التعليم ينصرف إلى الرؤوس، فإن التربية تنصرف إلى النفوس.
Bu okullarda eğitimin yanında talebelerin terbiye ve ahlaklı yetişmelerine önem veriliyor.
إذن الاهتمام بالجانب التعليمي بالجانب التربوي هذا في حد ذاته أمر مهم في غاية الأهمية، لأنه هو الأساس بناء الإنسان.
Bu çok mühim bir husustur. Çünkü bu terbiye ve ahlak eğitimiyle talebelerin ruh dünyalarının da beslenmesi hedeflenmektedir. Kalp ve ruhun beslenmesi, ilmin temel gayesi budur.
بناء الإنسان
Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Bu elçi onlara Allah'ın ayetlerini okur, onları tezkiye eder, kalp ve ruh dünyalarını arındırır.
المتوازن الذي يكون كما قلنا قبل حين عنصرا أساسا في بناء الحضارة.
Onlara kitabı ve hikmeti öğretir.
لا يمكن لحضارة أن تثمر ولا أن تبدع إلا باهتمامها ببناء الإنسان، والبناء ينطلق أساسا من المدارس.
Dolayısıyla talim yani öğretim, talebelerin akıl ve mantıklarını doyururken terbiye de talebelerin nefislerini, kalp ve ruh dünyalarını doyurur. Öyleyse talebelerin hem akıl ve mantıklarını hem kalp ve ruh dünyalarını birlikte ele alan bir eğitim öğretim anlayışı ki bunu hizmetin okullarında görüyoruz, eğitimde çok önemli bir meseledir.
هذه المدارس تعلم وتزرع العلم، وتزرع الفكر، وتزرع الفكر المعتدل، الفكر الوسطي، وكذلك تزرع الوعي، لأنه كلما انتشر الوعي كلما قلت الأزمات، كلما انتشر الوعي كلما تقلصت دائرة التخلف، كلما انتشر العلم والفكر الخير والوسطي والوعي كلما تجاوزنا حفر التخلف.
Zira bu yaklaşım insanı kalp ve kafa yapısı itibariyle bir bütün olarak ele alıp yeniden yetiştirmenin esasıdır. Nitekim insan yeni bir medeniyetin inşasının temel taşıdır. Bir medeniyetin yeniden kendini yenileyip muvazene unsuru olabilmesi ancak ve ancak insan yetiştirmeye önem vermesiyle mümkün olacaktır. İnsan yetiştirmede okullarla mümkündür.
إذن المدارس هي صناعة حركية، صناعة لحركة الخدمة.
İşte bu hizmet hareketinin okulları eğitim öğretim hizmetleriyle yeni bilgi ve buluşlar üretiyorlar.
صناعة حضارية. نسأل الله عز وجل أن تتحول إلى مصانع لصناعة الرجال الذين يعني يستمرون في نشر فكر الخدمة وفي الاستمرار في عملهم الحضاري.
Dengeli ve müstakim düşünceler ortaya koyuyorlar. Aynı şekilde toplumun bilinçlenmesini sağlıyorlar. Nitekim toplumda bilinçlenme arttıkça toplumdaki sosyal krizler azalacaktır. Toplumun bilinçlenmesi toplumun geri kalmasının da önüne geçer.
وحقيقة بقدر ما نثمن كثير من الجهود، جهود الحركات الجمعوية في العالم الإسلامي، وهي منتشرة والحمد لله رب العالمين في كثير من البلدان، ولكن أؤكد على أمر في غاية الأهمية، أن تلك الحركات استجابت
Daha fazla engin ve kapsayıcı bilgi, müstakim ve dengeli düşünce ve bilinçlenme daha az geri kalmışlık demektir. Dolayısıyla bu okullar hizmet hareketinin ana lokomotifleri mesabesindeki müesseselerdir. Bunlar yeni bir medeniyetin inşasını omuzlamış müesseselerdir. Allah'tan bu okulları insan yetiştiren fabrikalar gibi çalışan müesseseler haline getirmesini dileriz.
لحاجات اجتماعية، علمية، فكرية، اقتصادية، مالية مختلفة.
Öyle insanlar ki bu hizmet düşüncesini tüm dünyaya yayacak ve bu yeni medeniyet inşası vazifesini devam ettirecekler inşallah.
وهذه الحركات خدمت مجتمعاتها في هذه المجالات.
İslam aleminin çoğu bölgesinde daha önce de dediğim gibi gayretlerini ve faaliyetlerini takdir ettiğimiz sosyal organizasyonlar mevcut.
ولكن أقول من فضلكم أقول أن حركة الخدمة تميزت بهذه الشمولية، بهذا التوازن، بهذا التكامل بين جميع المجالات، وكأنني يمكن أن نقول في عبارة موجزة: اجتمعت لديها وتفرق عند غيرها.
Bütün bu hareketler, organizasyonlar toplumun ihtiyaçlarına eğitim, bilim, entelektüel düşünce, iktisadi, ekonomik ve sosyal alanlar gibi farklı farklı alanlarda cevaplar bulmaya çalışıyorlar. Bu organizasyonlar toplumlarına bu alanlarda hizmet etmeye çalışıyorlar.
طبعا مع تثميننا وتحفيزنا وتشجيعنا لجميع الحركات المنتشرة في العالم الإسلامي، وهذه منابع خير وهذه فضاءات يعني تخدم مجتمعاتنا وتخدم الأمة في نهاية المطاف.
Hizmet hareketi bütün bu alanlardaki hizmetleri kapsayıcı bir bakış açısı, dengeli ve mükemmeli hedefleyen bir yaklaşımla toplayabilmiştir. Toplumun ihtiyacı olan her alana eğilmiştir. Kısaca söylemek gerekirse Hizmet Hareketi bünyesinde diğerlerinin bütün hizmet kalemlerini toplamıştır.
ولكن نؤكد على أن حركة الخدمة استطاعت أن تقوم وأن تتحرك في المجتمع في جميع المجالات، تتحرك في المجال التربوي التعليمي، تحركت في المجال الصحي، في المجال العمراني، في المجال الفكري، في المجال العلمي، في مجالات عديدة، مما يؤهلها ويرقي من مستواها لتكون قدوة لنا جميعا، وفي النهاية الإسلام هو الرابح والأمة الرابحة، حيث وجد الخير فالخير يعم العالم الإسلامي قاطبة.
Tabii burada İslam alemindeki tüm hizmet hareketlerini de takdir ve tebrikle karşıladığımızı tekrar ifade edelim. Bütün bu hizmet organizasyonları hayır ve güzelliklerin kaynağıdır ve neticede tüm topluma ve ümmete hizmet etmektedirler. Hizmet hareketi toplumun bütün katmanlarında faaliyet gösterebilmeyi başarabilmiştir. Eğitim öğretim alanında, sağlık alanında, entelektüel düşünce üretme alanında, ilmi ve fikri alanlarda, toplumu ilgilendiren her alanda aktif olabilmişlerdir. Bu hizmet hareketinin tüm çalışanlarını, sevk ve idareci konumunda olanları ve bu hareketin kurucusu olan Muhammed Fethullah Gülen Hoca Efendi'yi Allah'ın muvaffak kılmasını ve razı ve hoşnut olacağı yolda sabit kadem kılmasını dilerim.
نسأل الله عز وجل أن يوفق خدامها، وأن يوفق المشرفين عليها، وأن يوفق مؤسسها محمد فتح الله إلى ما يحب ويرضاه. أسأل الله عز وجل أن نتعاون جميعا خدمة للدين والوطن، وخدمة للمجتمع، وخدمة الدين والمجتمع والأوطان.
Dine, vatana ve topluma hizmet şereflerin en büyüğüdür. Allah'tan üzerimizdeki bu nimetini arttırmasını diler ve siz hizmet hareketinin fedakar mensuplarını Rabbimizden hidayet yolunun şaşmaz işaretçileri ve karanlık yolların aydınlatıcı lambaları kılmasını dileriz.
هذا شرف كبير. نسأل الله عز وجل أن يكثر من هذه النعم، وأن يجعلكم جميعا من أعلام الهدى ومصابيح الدجى. من ذلك وبعبارة أخرى أن النظريات تجدها مبثوثة في بطون الكتب، التنظير موجود في الكتب بكثرة، ولكن الذي نحتاج إليه الآن خاصة في هذا الزمان نحتاج إلى النموذج، نحتاج إلى الأنموذج العملي التطبيقي.
Yazılmış, çizilmiş birçok teori bugün kitaplarda mevcuttur. Ancak bizim bugün ve bilhassa şu zaman diliminde ihtiyaç duyduğumuz şey örneklerdir. Zamanın şartlarında pratik olarak uygulanabilir bir model hareket bugün ihtiyacımız olan yegane şeydir. İşte bu güzel örneği, ihtiyacımız olan bu modeli bugün biz hizmet hareketinde bulduk.
Reaches out and stresses what we have in common.
Hizmet bir el uzatıyor ve bizi birleştiren noktaların altını çiziyor.
And by doing that, it enables the people to work together.
Bunu yaparak da insanların birlikte çalışmalarını mümkün hale getiriyor.
And so to criticize that is totally out of line, because there is nothing destructive with working together.
Dolayısıyla bunu eleştirmek tamamen yersiz oluyor çünkü bir arada çalışmanın yıkıcı bir tarafı yoktur.